Korkusuz yazarı Ahmet Takan bugünkü köşesine AREA Araştırma'nın son anketini taşıdı. Takan, Mansur Yavaş Abdullah Gül'e fark atıyor başlıklı yazısında anket sonuçlarına ilişkin çarpıcı rakamlar paylaştı. Araştırmaya göre AK Parti'nin oyları yüzde dört nokta altı oranında düştü. Ankette muhalefetin ortak adayı sizce kim olmalıdır sorusunda Mansur Yavaş ismi öne çıkıyor. İşte Ağustos ayına ilişkin son anket sonuçları. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz milletvekilliği seçimleri resmi sonuçları ile Ağustos iki bin yirmi araştırma sonuçları kıyaslandığında İYİ Parti'nin oylarında yüzde bir buçuk oranında artış görülüyor. yüzde ondan yüzde on bir nokta beşe yükseliyor. AK Parti'nin oylarının yüzde dört nokta altı oranında düştüğü, yüzde kırk iki nokta altıdan yüzde otuz sekize gerilediği görülüyor. Cumhur İttifakı'nın oy oranlarında da düşüş olduğu, yüzde elli üç nokta yediden yüzde kırk sekiz nokta sekize gerilediği görülmektedir. Millet İttifakı'nın oylarında ise yaklaşık bir nokta beş oranında artış olduğu görülüyor. yüzde otuz iki nokta yediden yüzde otuz dört nokta ikiye. M H P ve H D P aynı oy oranıyla seçim barajının üstünde kalırken C H P yüzde yirmi iki nokta yedi, Deva Partisi ve Gelecek Partisi'nin toplam oy oranı yüzde üç seviyesine çıktı. Türkiye'nin yönetim sistemi için kararsızlar da atıldığında güçlendirilmiş parlamenter sistem diyenler yüzde elli üç nokta sekiz iken Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diyenler yüzde kırk altı nokta iki oldu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini başarılı bulanlar yüzde kırk dört nokta üç iken başarısız bulanlar yüzde kırk altı nokta yedi oldu. Fikir belirtmeyenlerin oranı ise yüzde dokuz. Hükümetin ekonomi politikasını başarılı bulanlar yüzde yirmi dokuz nokta iki, başarısız diyenler yüzde altmış dört nokta altı, fikir belirtmeyenler yüzde altı nokta iki oldu. Siyasetçilerle ilgili genel kanaat Recep Tayyip Erdoğan yüzde elli iki nokta yedi, Mansur Yavaş yüzde elli nokta sekiz, Meral Akşener yüzde kırk nokta yedi, Ekrem İmamoğlu yüzde otuz dokuz nokta yedi, Devlet Bahçeli yüzde otuz üç nokta beş olarak değerlendirildi. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Recep Tayyip Erdoğan'a oy verir misiniz sorusuna oy veririm diyenler yüzde kırk nokta altı, oy vermem diyenler ise yüzde kırk yedi nokta sekiz olurken kararsızlar yüzde on bir nokta altıda kaldı. Muhalefetin ortak adayı Mansur Yavaş yüzde kırk iki nokta beş, Ekrem İmamoğlu yüzde otuz yedi nokta bir, Meral Akşener yüzde otuz beş nokta altı, Muharrem İnce yüzde yirmi iki nokta üç, Abdullah Gül yüzde yirmi iki nokta iki. Muhalefetin ortak adayı sizce kim olmalıdır sorusuna Mansur Yavaş diyenler yüzde yirmi üç nokta bir, Ekrem İmamoğlu diyenler yüzde yirmi üç, Meral Akşener diyenler yüzde on altı, Muharrem İnce diyenler yüzde dokuz nokta altı, Abdullah Gül diyenler yüzde altı nokta yedi, Kılıçdaroğlu diyenlerse yüzde altı nokta dört oldu.